Evet arkadaşlar, bugün de Alinda'nın oyuncağı geldi. Hem de tam uyanır uyanmaz yeni geldi ve de kızlar çok heyecanlı.
Babam geldi.
Şu an açıldı. Evet, Barbie Dreamtopia Chelsea'nin seti arkadaşlar.
Bu nereden
Simirna bir görebilir miyiz Simirna'cığım bir şöyle kutumuzu?
Bakın burada Chelsea.
Evet. Alinda sevdin mi? Senin bu. Şimdi kutumuzu açacağız. Bir dakika.
Nerede?
Bunun bir açılış yeri vardır.
Açılmış Chelsea.
Ha, şurada, şurada evet.
Burada mı?
Ama bantlar var Simirna'cığım. Onları bir kesmemiz lazım. Bir dakika. Simirna'cığım kımıldatma şöyle. Heh.
Bakın.
Şöyle yapalım.
Burada.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, kutudan böyle çıktı. Chelsea Dreamtopia salıncaklı olan setimiz. Şöyle. Chelsea'yi henüz çıkarmadık. Önce bunları kurmayı planlıyoruz. Evet, kuralım şimdi.
Salıncak.
Salıncak işte burada çok güzel. Aa, koltuklara bakar mısınız ya?
Evet.
Aylı, bulutlu. Ay ne kadar güzel.
Bakın burada bardaklar var.
Bardakları var.
Aa,
Ya oyuncaklar çok güzel ya. Çok güzel.
ne var? Burada arkadaşlar.
Şöyle göstermek istiyorum size. Yalnız oturduğumuz yere bakar mısınız ya?
Bakın böyle.
Buzdolabının dibinde oturmuşuz. Oturacak yer kalmamış. Şöyle Chelsea'miz çıktı ya. Çok güzel ya.
Bak açacak kaş.
Şuna bir bakın.
Bak açacak kaş.
Bardakları göster Alinda bize. Ay evet, çok güzel. Çok hoş.
Ayıcığı da oturabiliyor.
Chelsea'ye bayıldım. Elbisesi çok güzel.
Ayıcığı da oturabiliyor.
Şuradaki buluta da isterse oturabiliyor, biliyor musunuz? Şurada bakın, Chelsea bulutların üzerinde.
Bakın şuraya da oturabiliyor.
Ayıcığı da sallayalım mı şöyle Simirna'cığım? Bir ayıcığı salıncağa koyar mı? Ha, şöyle dur, önce atlı karınca. Ay, sallanan at pardon.
Anne bak buraya da oturabiliyor.
Evet, her yere. Ayıcığını da bir salıncağa koyabilir miyiz? Ben sanki salıncağı ters mi takmışım? Evet. Ben salıncağı ters takmışım arkadaşlar. Oturacak yeri bu tarafa gelecekti. Koltuklar, masa, şöyle bardaklarımız çok güzel.
Anne ya böyle olmasın. Merhaba arkadaşlar, bakın Hatice'nin oyuncağı geldi.
Merhaba arkadaşlar. Alinda merhaba de.
Ben oyuncağı geldi bugün.
Evet, Alinda'nın da oyuncağı geldi. Bunun da açılışını yaptık bugün, değil mi?
Evet.
Evde de oynayacağız. Çok güzel. Chelsea'nin Dreamtopia park seti olması lazım. Biz şimdi nereye geldik asıl onu söyleyin bakayım.
Kerem'in okulun bahçesine.
Evet, şu an Kerem'in okulunun bahçesine geldik. Şöyle gösterelim. Bakar mısınız ağaçlara ne kadar güzel. Evet.
Arkadaşlar ben en çok Dream toplam Setinin, park setinin en çok bu Chelsea'yi beğendim.
Evet, Chelsea çok tatlı arkadaşlar. Terliklerini de gösterelim. Terliklerine de bakalım. Terlikleri de çok cicili bicili. Şöyle netleştirelim.
Böyle bir de saçlarına bakın.
Evet, çok güzel. Okulu sevdiniz mi peki?
Evet.
Okul güzel değil mi?
Bakın saçına.
Evet, saçları da çok uzun.
Bir de böyle yıldızlı.
Birazdan Kerem teneffüse çıkacak.
Evet.
Bekliyoruz.
Burada iki tane burada iki tane bardak
Alinda. Alinda. Arkadaşlar Alinda'nın uykusu gelmiş.
burada iki tane bardağımız var.
Evet, bardaklarımız var. Bakalım şöyle kutumuzun içine.
Burada masamız var.
Masamız var. Yere bir oyuncak düştü şu anda. Evet. Küçük bir lol bebek düştü.
Ama burada var. Ama burada var.
Evet, o da var.
Kaydırak gibi bir sandalye açtı. Biz bunu her şeye benzettik.
Evet, o her şeye benziyor.
Şezlong'a da benzedi şezlong.
Hem yıldızlar var, hem ay dede şeklinde, hem de bulutlar var.
Şezlong. Şezlong'a da benzedi şezlong.
Evet, şezlong da oluyor. Kaydırak gibi de oluyor. Bakın her şeyi uçuruyor Alinda yerlere. Alinda her şeyi düşürüyor. Evet, şu anda zil çaldı kızlar. Alinda çok şaşkın. Simirna yine biraz biliyor. <laughs> Siz de okula geldiğinizde böyle olacaksınız. Kerem de buradan gelecek. Evet, çocuklar çıkıyor tek tek. Şuradan da çıkıyorlar. Evet, Kerem'i gördük. Kerem. <laughs>
Biz geldik. Bak Simirna.
Kerem bak, biz seni ziyarete geldik ilk defa. Hem de videoda çekiyorum. <laughs> Kerem, okul nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Güzel mi gidiyor? Simirna, sen okulu sevdin mi?
Evet. Sen de büyüyünce buraya gelecek misin?
Alinda, sen ne yapıyorsun? Bakalım.
Cemre.
Ben Defne.
Ne haber? O da Cemre.
<laughs> Burada bir Cemre varmış. Benim ismim de Cemre oldu.
Senin babanlarla biz kuzeniz.
Evet. Burası iyice böyle bir kalabalık oluyor şu anda. Çocukların dikkatini çekiyor oyuncaklar.
Bak benim geliyor.
Oynuyorlar. Alinda nereye bakıyorsun? Alinda. Aa, Alinda'nın bence uykusu gelmiş. Alinda. <laughs> Onlar da burada oynuyorlar.
Bak
Evet, Kerem'in zili çaldı. Kerem sınıfına tekrardan girdi. Şöyle Alinda'yı size çekmek istedim ya. Alinda ne yapıyorsun? Okullu gibisin.
Yavaş yavaş yürüyorum ama geçiyorum sizi.
Evet aşkım, biz okulu böyle inceleyerek gidiyoruz. Okula gelmek çok eğlenceli arkadaşlar. Çok güzel. Okulumu özlemişim. Keşke hep öğrenci olsaymışım. Bir daha zil çaldı. Bu da zannedersem öğretmenler zili. Aa, Tuğra'yı da gördük. Bizim burada bir Hera'mız var. Şimdi size onu göstereceğim. Biz bu kısmı çok seviyoruz. Şu ıhlamur ağacı çok güzel. Böyle durduğuna bakmayın. Bu yeşilken o kadar büyüktü ki. Ihlamur da çok lezzetli. Merhaba Hera, biz geldik. Bu da komşumuzun bahçesi. Hera, merhaba aşkım. Hera bizi çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz. Ancak şu an çok dokunmak istemiyorum. <laughs> Hadi tamam, hadi hadi birazcık dokunalım. Ya ay, yalama hemen. Arkadaşlar elimi yıkayacak yerim olmadığı için şu an. Ne? Evet. Hera şu an onu sevelim istiyor arkadaşlar. Keşke yanımıza gelebilseydin Hera ama gelemiyorsun. Aramızda böyle demirler var. Şu ağacı göstermek istiyorum. Simirna, şu ağacın güzelliğine bir bakın ya. Bakar mısınız nasıl böyle aşağıya doğru sarkıyor. Çok güzel görünüyor. Çok güzel. Hera hadi koş. Hadi Hera gel. Hadi koş. <laughs> Bakar mısınız ben nereye gidersem o da oraya geliyor. <laughs> Yazık, çok istiyor sevmemizi ama dediğim gibi oradan çıkamıyor. Zaten çıksa çok büyük arkadaşlar. Alinda'nın üstüne bir atlasa Alinda zaten yere düşer. <laughs> Alinda, Hera ne yapıyor aşk? Hera görüşürüz. Hera kendine iyi bak. Bay bay. Alinda, Hera güzel mi? Hera güzel mi Alinda? Bakın burada yapraklar var. Hadi biraz bunları ezelim şöyle. Çok zevkli oluyor. Çok güzel oluyor yaprak. Ah, Hera da burada. <laughs> Bakar mısınız? Çok güzel ezmek gerçekten. Simirna! Yaprakları ezelim mi? Çıtır çıtır. Simirna burada oyununu kurdu bile. Simirna, orada ağaçtan bir sürü yapraklar dökülmüş.
Evet, ben onu Gönül abla buradayken gördüm.
Ezelim isterseniz, çıtır çıtır ses çıkaralım. Hadi gelin. Hadi koşun. Ezelim şu. Aa, kozalak bulduk yerde bir tane. Bunu...
Hayır abla, çişlidir.
Aa, olabilir yaprakları. Ezin bakalım. Hera da burada. <laughs> Korkma aşkım, o sadece sevmek istiyor. Hera hiçbir zaman zarar veren bir köpek değil arkadaşlar. Ay az.
Anne.
Tatlı köpek, hadi poz ver. Hera da YouTuber olacak galiba. <laughs> Kızlar tam yapraklara basıyor. Hera da geliyor hemen. Hera ver patiyi. Patini ver. Hera. Elimi yalama aşkım. Patini ver. Hadi. Merhaba. Aa. Ya Hera biz yanından uzaklaşınca sinirleniyorsun, anlıyorum.
Anne bak yaprakları parçaladık.
Ama ama gerçekten arkadaşlar ya.
Anne bak yaprakları parçaladık.
Oo, yaprakları tuzla buz etmişler. Ay, ayakkabılarım hep toz oldu. Buraya da bir tane bez uçmuş komşularımızın galiba. Sarı bez meşhur. Kızlar.
Bizim mi bu?
Hayır. Biz sarı bez kullanmıyoruz. Şurası çok güzel görünüyor ya. Ya bakar mısınız bir? Çok güzel. Simirna şu an bezle top oynuyor. <laughs> Hadi o zaman. Hadi bezle top top. Top oynayalım arkadaşlar. <laughs> Burada da birkaç tane yaprak var. Bunları da ezelim mi? Hadi ezelim. <laughs> Güzel mi? Alinda güzel mi?
Aa!
<laughs> Oo, işte asıl burada bir sürü yaprak buldular. Bir sürü, bir sürü yaprak. Bu yaprakları ezmek çok keyifli ama çok toz çıkıyor. Benim ayakkabılarım battı mesela. Kızların açık renk olduğu için belli olmaz. Evet, balon patlamış. Senin miydi? <laughs> Kendi balonuymuş. Ya Hera burada nasıl da bekliyor. Hera burada bekliyor.
Anne bak bizim balonumuz.
Bizim balonlarımız vardı evet ama biz onları ne yaptık bilmiyorum. Belki de aşağıya attılar. Hiç haberimiz yok gerçekten. Hiç. Bugün hava o kadar güzel ki eve giresimiz gelmiyor arkadaşlar bugün. Gerçekten eve girmek istemiyoruz değil mi Simirna bugün? Çok güzel hava. Ama banyo yapmaları gerekiyor kızların.
Bu ne? Ne yapmışlar ya?
Telefon, eski bir telefon kılıfı gibi duruyor. Değişik görünüyor.
Anne çok var.
Alinda da sürekli eşyasının yanında taşıyor.
Basalım mı? Anne basalım mı?
Bence basmayın. Ya da yaprakları, ha yapraklara basabilirsiniz. Aa Alinda. Neyse ki zaten banyo yapacaksınız. Hera yine bizi avlıyor. Hera biziz biz. Hadi artık evimize gidelim mi? Arkadaşlarımıza da hoşça kalın diyelim. Bugünlük bu kadardı. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bay bay deyin. Bay bay deyin. Birbirinize sarılın abla kardeş. Sarılın. Birbirinizi çok seviyorsunuz siz. Çok seviyorlar. Ama boğuldu. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.